Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bir soru on yedi çözüm video serimizin ikinci çözümüyle karşınızdayız. Öncelikli olarak bir sorumuzu hatırlayalım, daha sonra da hemen çözümümüze geçelim. Sorumuz şöyleydi arkadaşlar. Şekildeki üçgende A B, B D, D C birbirine eşit olarak verilmiş kırmızılar. D B C ve D C B onar derece, A B D kırk derece olduğuna göre D A C alfa kaç derecedir diye soruyoruz. İlk videomuzda bu tür soruların çözümünde neler yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğini kısaca ifade etmiştik. Şimdi hemen çözüme geçiyorum. Şöyle bir düşünce yolu oluşturuyorum burada da. D C doğru parçasını, D C doğru parçasını saatin tersi yönünde altmış derece döndürüyorum arkadaşlar. Hatırlanacağı üzere dönme, öteleme, yansıma, kopyala yapıştır kullanacağımız bir takım durumlardı. Evet, bu şekilde altmış derece döndürdüm. Bakın şurası altmış derece oldu. E, D C doğru parçası olduğu için şuraya da C üssü dedim. Bu kırmızılar birbirine eşit oldu. Evet, aradaki açı altmış derece olduğu için C üssü C'yi birleştirdiğimizde burada yine bir eşkenar üçgen meydana gelmiş olacak. Bakın şu şekilde bir eşkenar üçgen oluşturmuş olduk. Şu açımızın ölçüsü de altmış derece. Şimdi B C üssünü birleştiriyorum arkadaşlar. B C üssünü şu şekilde birleştirdim. Şimdi dikkat ederseniz C üssü B C D ninja yıldızında İçeridekilerin toplamı dışarıdaki açıya eşit oluyordu. on, on, yirmi, altmış yapabilmesi için şu iki açımızın toplamının kırk yapması gerekir. E bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre şu açılarımızın ölçüleri de yirmişer derece olmalıdır. Bakın burası da yirmi derece. A B D açısının tamamı kırk dereceydi. O halde bu açımızın ölçüsü de yirmi derece. Bakın burada A B D üçgeninde B C üssünün açıortay doğrusu olduğunu gördük. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen olduğu için hem dik hem de kenar ortay olmalıydı. Biz bunu biliyorsunuz amele diye ifade ediyor idik. Şimdi dikkat ederseniz A C üssünü birleştirdiğimizde A ile C üssünü birleştiriyorum. C üssü A D bir ikizkenar üçgen oldu. Neden ikizkenar üçgen oldu? C'den bu A D'ye çizilen dikme ve kenar ortay aynı doğru parçası. O halde ameledir. Yani bu bir ikizkenar üçgen olmalıdır. Yani A C üssü B açımızın ölçüsü de yirmi derece olmalıdır. E burada ikizkenarlıktan dolayı bakın C üssü A, C üssü D'ye, dolayısıyla C üssü C birbirine eşit oldu. E tepe açısı altmış, seksen, yüz derece ise yüz seksenden yüzü çıkartıp ikiye böldüğümüzde C üssü A C açımızın ölçüsü ile C üssü C A açımızın ölçüsü kırkar derece olur. Evet, buradaki C üssü A, şuraya da H diyelim, üçgeni bir dik üçgen olduğu için e, bu açımızın ölçüsü yirmi derece ise alfa artı kırkın yetmiş derece olması gerekir. Alfa artı kırk eşittir yetmiş derece ise kırkı diğer tarafa gönderdiğimizde alfa yetmiş eksi kırktan otuz derece olarak bulunmuş olur. Bu şekilde de ikinci çözümümüzü tamamlamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.